Nasılsınız? Oo, nasılsınız? İyi misiniz? Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Çok çok iyiyiz. Sizi gördük, daha çok iyi olduk.
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Sağ olun. Çok sağ olun. Kolay gelsin. Ah, çok teşekkür ediyorum ya. Adın ne senin? Fatma. Fatma. Maşallah çok tatlısın. Gel bakayım gel. Yakışmış ya. Oy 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 yakışmış. Al bak. Al bak.
Teşekkür ederim.
Mis gibi kokuyor.
Ben yardımcı olayım.
Şu tarafa geçerseniz. Doğal olarak.
Evet, akasya.
Akasya balı, evet. Bu dönemde akasya dönemi olduğu için akasya da bu sene son dönemde iyi çalıştı. Yani bu şekilde bu kadar bal yapmış. Hiç katkısız falan, tamamen doğal olarak.
Çok güzel. Evet, bu maşallah iyi.
Bu iki günde arının getirdiği fazla getirir.
Evet. Faydalı, her derde deva.
Evet.
Bundan ne kadar geliyor başkanım? Bir saniye. Bu alttaki de güzel.
Evet.
Bunu da bir çıkaralım mı başkanım?
Maşallah. Akasya balı.
Halinde atıyor. Bu 21 günde bu çıkacak hale geliyor. Şu şekilde yani. Arının da yavrusu, arının çoğalması bu şekilde oluyor.
Çok güzel ya. Çok güzel. Allah razı olsun. Ordu fındık üretiminde olduğu gibi bal üretiminde de 17 bin ton yıllık üretimle ülkemizde ilk sırada. Burada Tarım ve Orman Bakanlığımızın, DOKAP Kalkınma İdaresi Başkanlığımızın, Tarım Orman İl Müdürlüğümüzün ve Arıcılar Birliğimizin çiftçilerimizle birlikte çok güzel çalışmaları var. Hakikaten bu gördüğümüz şu an akasya ağacının çiçeğinden arıların yapmış olduğu bal kaliteli, verimi de çok güzel maşallah. Sadece bal değil, diğer ürünler de poleni, propolisi, arı sütü de çok çok önemli. Biz çiftçilerimizi tebrik ediyoruz. Çalışma arkadaşlarımıza yapmış olduğu desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz. Hakikaten hayırlı, bereketli kazançlar diliyoruz. Güzel olan bir şey de az önce gördük. Çocuklarıyla çiftçi ailelerimiz böyle arıların içerisinde uğraşıyorlar. Bunlar güzel şeyler. Hakikaten mutluluk verici. Böyle verimli, bereketli, hayırlı bir sezon diliyoruz inşallah. Devletimiz olarak çiftçilerimize 15 bin civarında polen kapanı dağıtıldı. Allah nasip ederse 10 bin civarında daha dağıtılacak. Toplamda 25 bin polen kapanı çiftçilerimize verilmiş olacak. Hayırlı bereketli olsun inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Var mı?
Hadi Allah'a emanet olun. Kolay gelsin. Hadi.